Şimdi bakın, size bir fotoğraf göstereceğim. Ne diyor? Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı Kayapınar 33 nolu Sağlık Ocağı. Değil mi? Bu fotoğrafta görüyorsunuz. Kayapınar nerede? Diyarbakır'da. Şimdi burada ne diyor? Türkçe yazmış. Kayapınar 33 nolu Sağlık Ocağı. Altında da Arapça yazmış. Güzel, peki. Türkçe ve Arapça yazılmasına hiçbir itirazımız yok. Ama diğer dillerde de olması gerekiyor. Ve esas hangi dilde olması gerekiyor biliyor musunuz? %95'i Kürt olan Kayapınar'da Kürtçe olması gerekiyor. Kürtçe. Ama yok. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Kürtçe'ye bir alerjisi var Sağlık Bakanlığı'nın. Daha evvel hatırlarsanız e-reçete sistemiyle ilgili de bu konuları konuşmuştuk. <laughs> Sağlık Bakanı geçenlerde bütçeye geldi biliyorsunuz. Her şeyi paraya bağladı bu el hareketiyle. Şimdi söyleyelim, eğer bu tabelalara Kürtçe yazılması için de para gerekiyorsa biz vermeye hazırız.